Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ikinci kısım sesli harfleri öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi bir adet sesli harfimiz bulunmakta. Şimdi birlikte bunlara bakalım. İlk harfimiz arkadaşlar A. A. İkinci harfimiz Ya. Ya. Üçüncü harfimiz O. O. A ve O gibi arkadaşlar biraz daha geniş bir şekilde söyleniyor. O. O. Dördüncü harfimiz Yo. Yo. Beşinci harfimiz İ. İ harfimiz arkadaşlar. Geçelim yan tarafa. O. O. Burada da bir O'muz vardı değil mi arkadaşlar? Bu daha geniş bir şekilde arkadaşlar. O. O. Burada da O. O. Direkt Türkçedeki O şeklinde söylüyoruz. Yo. Yo. U. U. Bir sonraki U. U. Ve son olarak da I. I harflerimiz arkadaşlar. Buradaki karışıklık ne arkadaşlar? Şuradaki O, şuradaki O, bunlar aynı değil mi? Bakın. A, A.
Yo, yo, geniş. Bunlar O, O, yo, yo. Hatta bunun sonuna bir U sesi de getirelim. Yo, yo dediğimizde farkı anlamış oluyoruz değil mi? Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesli harflerimizle devam ediyoruz. Bu şekilde yanlarına yazdım. Böylece e, Türkçe'de nasıl sesi çıkarabileceğimizle ilgili e, daha kolay bilgi sahibi olalım diye siz de yanlarına bu şekilde yazın arkadaşlar. Şimdi okuyalım. A, A, İngilizce'deki A harfinin okunuşu gibi. A, A. İkinci Y, Y. Üçüncü yine aynı arkadaşlar. A, A. Dördüncü Y, Y. Bununla bunun arasında arkadaşlar arada minik bir A sesi çıkartmaya çalışacağız. Y, Y bizim için biraz zor oluyor değil mi? Ama yine de kelimede e, geliş yerine göre daha kolay oluyor arkadaşlar. Sessiz harfle birleştiğinde çıkartmak çok daha kolay oluyor. Devam edelim. V, V. Diğeri Va, Va. Burada V, V. U, E, H sesi de çok belli belirsiz çıksın arkadaşlar. V, V. Burada V, V. Bir diğeri V, V. Bir diğeri V, V ve son olarak da I, I, I ve İ sesi yan yana gelmiş. I, I sonunda Y varmış gibi okuyoruz arkadaşlar. Sesli harflerimiz de bu şekilde. Bunları dediğim gibi böyle yazarsanız biraz daha söylerken rahat çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. E, Türkçe ders anlatan Kore öğretmenlerinden de dinledim. Direkt İngilizce ders anlatan Kore öğretmenlerinden de dinledim. Sesleri genel olarak bu şekilde çıkartıyorlar ama dediğim gibi yanına sessiz harf geldiğinde o ikisini birleşimi daha doğru sesi çıkartmamıza yardımcı oluyor. Şimdi bu şekilde tek tek ezberlememiz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, sesli harfler dersimizde bu şekilde. Bir önceki dersimde ne demiştim? Öncelikle bol bol yazarak ve okuyarak harfleri ezberliyoruz. Önce sessiz harflerimizi ne yaptık? Ezberledik değil mi? Bol bol yazdık, ezberledik. Şimdi de ne yapıyoruz arkadaşlar? Sesli harflerimizi yine bol bol yazarak ezberliyoruz. Bir sonraki dersimizde sessiz harf ve sesli harfin nasıl yan yana geldiğini öğreneceğiz. Düz bir şekilde geliyorlar ve dik bir şekilde geliyorlar değil mi arkadaşlar? Bunların ayrımını öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.